Like bir sorsana, daha videoya daha yeni başladık. Evet arkadaşlar, bugün kutu açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bir çekiliş yapmaya karar verdim. Videoya abone olup şartlar arkadaşlar bunlar. Videoya abone olup like atıp ve bildirim tuşunu açan ve yorumlara katıldım yazan kişilere bir hesabımı vereceğim. Hemen kutu açmaya başlayalım. Hop, savaşta bir şey çıkar mı? Yok. Gerçekten savaştan da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu büyük kutuyu bir kez sektirelim. Hop hadi. 37 yaz. 60 ya. Ya bu büyük kutudan ne yazar? Ama arkadaşlar krom ve krom. Arkadaşlar kromlar. Krom. Arkadaşlar krom. Arkadaşlar. Arkadaşlar kromlar. Arkadaşlar krom. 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 Arkadaşlar krom. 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 Arkadaşlar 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 kulağım çıktı. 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 Arkadaş alim yoruldu. Arkadaşlar bir tane çıktı ve krom. Arkadaşlar diğer hesaptaki mega kutuyu da açarım. Hemen gelelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu iki hesap da benim arkadaşlar. Ben kendime açtım. Arkadaşlar kupa sayısını gördünüz mü? Arkadaşlar bu hesapta Sandy var. Bugün çıkarttım. Hadi bu megayı da açarım. 6 yazar mı? 6 yaz. Orada arkadaşlar bir tane daha karakter geliyor. Liko gelmesin. Ve bir arkadaşlar bir videoda iki tane karakter çıkarttım. Bu videonun şerefine çok bolca like atın arkadaşlar. Bir ve Krom. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Arkadaşlar. Bu arada çekilişe katılın, bu efsanevi çıkanlardan hesapları vereyim arkadaşlar. Bu benim ana hesabım.
Arkadaşlar bir de çıktı, yok artık arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim şaşırdı. Bu arada Aydın burada arkadaşlar, göstereyim. Yeni karakterim bir ve diğer hesaptaki klonumu da tekrar gösterelim arkadaşlar. Nerede diğer hesap? Arkadaşlar diğer hesaba gelip geliyorum. Arkadaşlar diğer hesabıma geldim. Klon var. Arkadaşlar kupaya bakın. 1402 kupada. Arkadaşlar üf üf üf. Arkadaşlar hemen CM ailesine gelip hemen ben buradan bir şey yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar klon çıktı, klon çıktı, klon çıktı. Klon çıktı, klon çıktı, klon çıktı. Arkadaşlar klon çıktı. Hemen YouTuber'larla da gireceğim. Bu hesaptan çıkıyorum. Yani bu kulüpten hemen girelim, girelim, girelim. Hemen girelim arkadaşlar. Klon, klon, klon. Kuzen klon. Klon çıktı. Arkadaşlar bu ne? Efsanevi çıkma zamanı mı? Yok artık arkadaşlar, bir günde iki efsanevi. Hemen oynuyorum arkadaşlar. Bu arada kuzenimin ID'sini de göstereyim arkadaşlar. Siz de gelip ona bakın arkadaşlar burada. Siz de onunla arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Hemen klonla oynuyorum. Hesaplaşma oynuyorum. Tek tek tek. Sonra bir ile oynuyorum. Arkadaşlar bir günde iki efsane ne? Hem de çıkmasını istediğim karakterlerden. Arkadaşlar şarjım 10 kalmış. Gel lan Barney. Al. Oğlum üf. Arkadaşlar ne kadar vuruyor ya. Bir günde iki efsanevi. Bu arada arkadaşlar seninle çıkan videoyu arkadaşlar silinmiş YouTube'dan. Ama klon çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar klon çıktı, şahitsiniz. İnanmayan arkadaşlarınız varsa söyleyin. 1402 kupada klon çıktı. Hatta 1400 diyelim. Bu kupada klon çıkmalı arkadaşlar.
Alperen de diyor ki Bay çocuk sana hesabımı vermem, hepsi çok şanslı. Lou var, şöyle böyle var. Bende Surge var, Colette var, Clone var, Sandy var. Bir de yeni çıktı, Clone da yeni çıktı, Sandy de yeni çıktı. Onun hesapları şanslı arkadaşlar. Mesela çok kaç aydır açmış arkadaşlar. Daha ona çıkmadı. Kuzenim bir arkadaşlar, kuzenimin de kanalına yani Adem Karataş'a abone olun arkadaşlar ve Güneş TV'ye arkadaşlar, Güneş TV'ye abone olun da çok güzel olur. Aslında arkadaşlar siz benim çekilişime katılmak istiyorsanız kanala abone olun, like atın, bildirimleri açıp yorumlarla katıldım yazın. Böylece arkadaşlar bu efsanevilerden hesabımı vereceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ya. Siz arkadaşlar bu hesabı sevmeyen yoktur. Baksanıza. Bu hesabı sevmeyen varsa delidir. Ben bu hesabı çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada kulüp bu YouTuber'lar, ben bundan çıkmıştım arkadaşlar. Ben başkanım ama hadi arkadaşlar bu kulübe de destek verin ve dünya sıralamasına çıkalım. Hadi arkadaşlar. Ben diğer hesaplardan da bu kulübe gireceğim. Arkadaşlar lütfen destek olun. Bakın Chrome da yapıyor. Like, like, like. Arkadaşlar Liko'yu bir alalım da. Like, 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 like. Arkadaşlar Liko bir dursana ya. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. Like, like, like. Arkadaşlar siz Liko ile Chrome'u dinleyip like atarsanız ve arkadaşlar bu videoya hatta ne diyelim 50 like gelirse sizi en yüksek kupalı hesabımdaki Sandy'yi bedava kod vereceğim. Yani o hesabı ya da bu hesabı size vereceğim arkadaşlar. Biz Chrome'la açılış yapalım da ne kadar şanslı olduğunu görün. Yorumlar açık olacak arkadaşlar. Link arkadaşlar. Oraya anket koyacağım. Oradan bana yazabilirsin. Hadi bay bay.